Efendim?
Nasılsın?
Kimsin?
Dün de söyledim aynı soruyu, dün de sordun.
Ya bak ne olur bir daha beni arama bak.
Neden?
Vallahi telefon bazen bende olmuyor. Annemde telefon bazen.
He. Ne zaman arayayım?
Hiçbir zaman.
Niye?
Bir daha beni arama, ne olur arama.
Neden ama?
Ya ne nedeni mi var ya, arama basmayı arama, istemiyorum aramanı. Allah Allah. Konuşma benimle.
Ben ararım, açmazsan sen bilirsin.
Oğlum arama, eğer babam telefonu sen ararken görürse var ya telefonuma hepsini dünyayı başına yakarım, haberin olsun ha.
Ya bana bir şey yapamazsın ki.
Allah Allah, benim orada çok tanıdım var, merak etme sen.
Orası neresi?
Manisa.
Ne?
Manisa değil mi?
Aha, Manisa. İyi düşün Manisa.
Kimsin lan sen? Adın ne?
Tanırsın, tanırsın zamanla diyorum sana.
Gerçek adın ne? Kim adın ne? Adını söyle.
İşte söyledim ben sana cevabımı. Zamanla.
Nereden? E söylesene adını.
Telefonumu açıp, açtıkça harflerimi söylerim tek tek.
No, niye özelden arıyorsun? Kendi numarandan arasana.
Gerek böyle böyle daha iyi duyuyorum kendimi.
O zaman kaydedil numara, numara, normal numarandan ar.
Şimdilik böyle olsun, ileride inşallah.
Sen hiç benimle WhatsApp'tan konuştun mu?
Hayır.
Ee?
Ne?
Kimsin? Adını söyle bari.
Söylerim, söylerim. Rahat ol.
Söyle, dinliyorum.
Ha, buradayız, kaçmıyoruz.
Tamam söyle, kaçmayacağım, ben de biliyorum. Söyle.
Sen, sen kendini söyle.
Beni biliyorsun zaten.
Belki daha detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorum.
Yok, sağ ol.
Ne?
Manitam var, kızıyorum. Manitam var benim, kızıyorum.
Allah Allah.
Evet.
Onunla da konuşuruz.
Aşkım taksana.
Ne?
Şu anda sevgilin yanımda, biliyor musun?
Anlamadım.
Şu anda sevgilim yanımda.
Olabilir.
Bir de aramazsan sevinirim.
<laughs> Allah'ım ya. Korkutmaya mı çalışıyorsun beni?
Adın ne güzel mi? Yok, korkutmaya çalışmıyorum falan yok.
Korkutmaya mı çalışıyorsun beni? Ne bileyim yani, varsa öyle bir niyetin söyle.
Ben niye seni korkutayım? Zaten korkutacaksam kendim korkuturum, sıkıntı yok.
Ne bileyim, yanında sevgilim var gibisinden konuşuyor ya, o yüzden.
Evet. Var, o kızıyor şu anda, biliyor musun?
Hı, olabilir.
Kim sen söyle. Kimi işletiyorsun sen?
Kimseyi işletmiyorum, adam akıllı konuşuyorum.
Tamam söyle, adını söyle, onu bileyim bari.
Tamam söylerim işte, niye bu kadar acele ediyorsun ki?
E, söyle, söyle bileyim kimsin?
Söylerim.
Of.
Benim korkum yok yani, rahat ol.
Kimse korkutacağım ya.
Ne bileyim, senin de korkun yok.
Tanımıyorum etmiyorum. Tanımıyorum etmiyorum. Niye korkutuyorsun?
Tanı tanıyınca belki korkarsın ama. Ama yine de rahat ol yani, sorun yok.
Allah'ım kimsin? Adını söylesene. Adını beyan et bana.
Adımı beyan ederim ben sana.
Söyle.
Hemen aceleyle duymak mı istiyorsun?
Tamam bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Nerelisin sen?
Nereli miyim?
Aha.
Buralıyım.
Buralı nereli işte.
Buralı işte.
<laughs> Söyleyeceğim sen ben de kafamı buluyorsun oğlum bak sinir etme beni ha.
Kafa bulacak olsam ka- kafa, kafa bulacak olsam sen de bulmam, merak etme.
Özele de kapatacağım artık. Söyleyeceğim mi söylemeyeceğim mi? Adını.
Söylemezsen kapatacağım mı?
Evet.
Yine ararım.
Ben bu sefer özele kapatırım. Sıkıntı olmaz benim için.
Ne?
Özele kapatırım bu sefer.
Ben yine ararım, rahat ol.
Ara bak bu sefer kendi numarandan engellerim seni.
Hiç sorun yok. Ben başka numaradan da ararım.
Oğlum sen benden ne istiyorsun? Ne ne? Ne istiyorsun?
Zamanla öğrenirsin belki.
Allah'ım Allah kahretsin seni ya. Söyleyeceğim mi ismini?
Çok mu merak ediyorsun?
Söyle. Çok merak ediyorum.
Neredesin sen şu an?
Dükkandayım, çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsun ki?
Sana ne ya? Sana ne?
Söyle, merak ettim.
Sen gelemezsin buraya. Uzaksın sen buraya kesin.
E, söylesen belki gelirim. Hiç, hiç şey olmaz yani, sorun olmaz benim için.
Şirin yerde çalışıyorum.
Dükkanın ismi ne? Şirin yerde olabilir ama dükkanın ismi ne?
Şey, İlkim Kafe.
Kafede mi çalışıyorsun?
Evet.
Forbes'in içinde mi?
Aha.
Nar kafeyi biliyor musun?
Efendim?
Nar kafeyi biliyor musun? Nar kafe.
Evet biliyorum.
İyi tamam.
Sen orada mı çalışıyorsun?
Hayır.
E niye söyledin o zaman?
Söyledim işte. Biliyor mu diye.
E, biliyorum. Her neyse adını söyle bileyim.
Adımı söyleyeceğim, bileceğim.
Evet.
Bence bilemezsin ya, tahmin etmiyorum.
Ya senin kim olduğunu ben nereden tahmin edeceğim?
İşte söyle de bileyim diyor ya. Söylesem bile bilmezsin yani.
Sen telefon numaramı kimden aldın peki?
Ne bileyim, denk geldi işte.
Denk gelmişti derken?
Bayağı öyle bir şey verdin dün akşam, sen denk geldin. Sen de hemen yüzüme kapattın falan.
Ben senin kim olduğunu bilmiyorum bak.
Evet bilmiyorsun, farkındayım. Ama ben senin ne olduğunu, kim olduğunu biliyorum, rahat ol.
Kim olduğumu biliyorsun.
Aynen.
Ya kimsin sen? Adını söylesene bana.
Söyleyemem şimdilik.
Neden şimdi korkuyor musun?
Yo, alakası yok. Benim Allah'tan başka hiç kimseden korkum yok.
Hah, işte bu, bu inancın olsun şimdi söyle.
İşte o inancım var benim, rahat ol.
E, tamam rahatım ben, sıkıntı yok.
İyi, sıkıntı yok, benlik diyorum.
Söyleyeceğim mi?
Bak ne diyorum, şimdi olmaz. Ama belki zaman.
Söylemeyeceksen kapatıyorum ben. İşim var hadi.
İyi, sen bilirsin, ne diyeyim. Sen merak et yani, ben benim merak edecek bir şeyim yok. Hakkında zaten yeteri kadar her şeyi biliyorum, rahat ol.
Anladın mı?
Ben seni tanımıyorum. Kimsin, adını söyle.
Ben senin ismini de biliyorum.
Adım ne benim?
Boş ver.
<laughs> Adımı da boş veriyorum.
Soyadını da biliyorum. Senin hesaplarını da biliyorum.
Efendim?
Hesaplarını da biliyorum.
Ne hesabı?
Instagram hesaplarını vesaire vesaire.
Instagram hesabım bir tane var.
Tamam işte kaç tanesi o kadar. Ondan sonra kişiliğini de biliyorum.
Hangilerini biliyorsun? Hangilerini biliyorsun?
Nasıl biri olduğunu da biliyorum falan.
Allah Allah, sana benim nasıl biri olduğumdan ya. Adını söyleyeceğim mi söylemeyeceğim mi kardeşim?
Kardeşim.
Ha kardeşim.
Karde kardeşim deme lazım olur belki.
<laughs> Allah'ım. Emine.
Sevgilinle aynı yerde mi çalışıyorsun?
Ne saçma, ne sevgilisi be. Allah Allah.
Demin öyle söyledin, yanında sevgilim var kızıyor dedin.
Benim sevgilim var zaten.
Muamelecisin o zaman.
Yo, sevgilim var bir tane kız ama.
Belli.
<laughs>
Kızcı mısın sen?
Manyak, benim bir tane sevgilim var, o da Emine.
Emine he?
Benim sevgiliyle falan işim olmaz kardeşim. Hadi söyleyeceksen ismini söyle, söylemeyeceksen.
Hala hala kardeşim diyorsun ya.
Tamam. Ha, abi mi diyeyim, ne diyeyim sana?
Abi de söyle, abi de deme.
Kardeşim.
Sen kaç yaşındasın?
Niye söyleyeyim? Sen söyle, ben söyleyeyim.
on altı mı?
on altı derken?
Kaç yaşındasın?
Sen beni nereden tanıyorsun?
Boş ver.
Sen pazarda mı çalışıyorsun?
Hayır. Ne alaka?
Ne bileyim, pazar sesi geliyor.
Pazartesi mi geliyor?
Mert. Senin adın Mertcan değil mi?
Yo. Kapı önü diyelim.
Efendim?
Kapı önü.
Senin adın Mertcan mı?
Hayır.
Kaan.
Hayır.
Ee, neydi o? Hakan.
Hayır.
Dur bir saniye.
Onlar kim?
Bilmiyorum, aklıma gelen isimler. Dün gece onlar da şey mesaj atmıştı WhatsApp'tan, tanımıyorum onları.
He, tanımıyorum. Yo, ben sana WhatsApp'tan hiç mesaj atmadım. Boş boşuna bakma.
Vallahi hiç mesaj atmadın mı sen?
Hayır. Dün yüz yüze görüştük sadece o kadar.
Lan sen kimsin? Dün ben seni başka özel arayanlarla karıştırdım. Dün çünkü bir tane daha kişi özel aradı.
Tamam, ben seni saat kaç gibi, e, on bir gibi falan aradım.
Bir şey söyleyeyim, senin adın Burak mı?
Hayır. <laughs>